Arkadaşlar selamlar, sevgiler. Yeni bir av videosuna hoş geldiniz. Şimdi av bölgemize doğru gidiyoruz. Sabahın erken saatlerinde kalktık, karanlıkta yola çıktık. Sabah suyu yapacağız arkadaşlar. Muhtemelen de iki tane bölge tarayacağız. Sonra hayırlısıyla evimize döneceğiz. Ne diyelim? Rastgele diyelim bizlere. Herkese rastgele diyelim. Av bölgesinde devam edelim. İpim böyle geliyor. Peşine çelik teli bağladığım yer. Peşine çelik telin ucuna da klipse rapalaya taktım. Sabah suyu ilk atışlarımızı yapacağız. Siz de arkadaşlar bu sistemde turna avlarına çıkabilirsiniz. Turna avları bazen inanılmaz oluyor. Büyük balıklar oluyor. O yüzden dostlarım çelik tel kullanmanızı şiddetle öneriyorum ben. Tabi çelik tel kullanmayarak balık alanlar da var. Aksiyonu daha iyi verdiğini düşünenler var. İpin ucuna direkt bağlayarak. Lidere hiçbir zaman gerek yok. Bilginiz olsun. Turna balığında lidere hiçbir zaman gerek yok arkadaşlar. Lider kopar burada. Böyle avlarda. Yine ota takıldı. Evet. Ava devam edelim. Bu otu temizledikten sonra. Aldım Ümüş. Büyük mü bilmiyorum ama aldım. Peşindeydi diyordum ya sana. Fazla kaldırmayacağım buradan, nasıl alacağım? Eh işte aşkım. Güzel boy. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Az yorulsun öyle alacağım. <laughs> Biraz yorulsun. Evet. Artık zamanın geldi. Gel bakalım. Evet dostlarım, ilk balığımızı aldık. Ağzından da kenarda çıktı. Şöyle göstereyim. Her zamanki rapalamız. Tut aşkım. Şimdi hemen ölçümlerini yapalım. Yavrumuza fazla da zarar vermeyelim. Güzel bir aksiyon yaşattı bize ne de olsa. Şöyle arkadaşlar. Benim tahminim, Ümmühan tahminin nedir? 55 var mı?
Tabii canım 55 her türlü vardır bu. Şöyle alt tarafında kuyruğuna kadar ağzında 54 santim. Arkadaşlar Sakaryalı dostlarıma gelsin. 54 santim. Kilosunu arkadaşlar ölçmeyeceğim balığımızın çünkü zarar vermek istemiyorum yavruya. Hemen şöyle biraz seveceğim. Şöyle göstereyim sizlere de yavruyu. Oş maşallah, çok güçlü bir balık. Dişi bir balık arkadaşlar. Dişi bir balık, göl turnası. Çok tatlı bir balık. Bayağı da canlı. Evet, hemen gitmek istiyor ve arkadaşlar ben de onu üzmeyeceğim. Güzel dostumuzu üzmeyeceğim. Şöyle kenardan bakın. Hoppala. Hadi bakalım. Gitmedi. Kaldı şurada bir saniye. Hadi git lan, yürü.
Gel bana, ben alırım da seni.
Hala gitmiyor. Dur. Düşmeyelim. Biraz daha açığa atalım.
Atma gidesin de ne yaptın?
Hadi gitsin. Hadi bakalım. Ava devam. Ha? Aldım Ümmühan. Aldım ama ufak herhalde bu sefer. O kadar da ufak değil ama. O maşallah. Ufak dediğim de Ümmühan. İyi yani. Ufak dediğim bile güzel yani. Hay maşallah, ne aksiyon verdi be. Hemen arkadaşlar bu güzel yavrumuza da bakalım. Evet. Güzel bir balık daha aldık. Hemen sanırım 40 üzeri bir balık. 40 üzeri bir balık. Ölçümünü yapacağım. Ağırlığına bakmayacağım. Tahminim 700-800 gramlık bir balık. Hemen şöyle kuyruktan tutalım. Hemen. Evet. Dostlarım 46 santim.
46 santim. Hemen balığımızı geri salalım. Salıma geçelim. Biraz uzağa atacağım arkadaşlar. Çünkü demin kenara attım balığı. Balığı kenara atınca gidemedi. Tahminim 500 gramlık bir turna düştü yine. Oğlum bir dur, misineye sarıldı. Evet. Tahminim 500 gramlık bir turna. Hadi bakalım dostum. Hoşça kal. Hoppala. Hala orada. Rastgele arkadaşlar. Hava devam. Evet arkadaşlar. Demin gerideki yerlerden iki tane balık aldık. Balıklarımızı saldık. Şimdi şu üst bölgelere doğru gidiyoruz. Şöyle size buradaki göletleri biraz göstereyim ne halde. Su üstü çok iyi çalışacak yerler var. Şimdi şu göle bakın mesela. Görüyor musunuz? Tam su üstülük bir göl. Şöyle göstereyim. Göletleri geziyoruz. Atacak mısın Ümmühan? Bakayım. Ördek mi var orada vurulmuş? Olabilir. Burada da bir göl var. Haydi. Gel. Şu ileride de bir göl var arkadaşlar. Ümmühan. Bunların tabi üstü yosun kapladığı için buralara atmanın bir anlamı yok. Su üstü çalışır üstümde. Su üstü de var aslında ama rapala atacağım. Rapalayla devam edeceğim. Hava devam. Aldım. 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 İşte. Biraz zorlayacak. Zorlasın. Zorlasın biraz. İzin veriyorum ona. Ama ota girmek yok. Yok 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 yok. Ota girmek yok. Ota girmek yok. Gel buraya. Büyük bir balık arkadaşlar. Hay maşallah. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Tut aşkım. Tut yavrum. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Çok güzel bir boy. Hoppa.
Aa,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük bir trofe daha aldık.
küçük bir telefon bu.
Son anda heyecanlandırdı biraz bu balık beni. Direkt çekemedim bunu. Arkadaşlar yaklaşık olarak 2,5 kilo. Yaklaşık olarak tabii ki de.
Aşkım bunu salacak mısın?
Bunun öncesinde 2 tane balık saldık. Şimdi Ümmühan bu balığı alalım diyor. Kaç santim?
70'ten fazla. 70'se alalım. Aşağısı bırak.
Tamam. Arkadaşlar 64 santim. Yaklaşık 2-2,5 kiloluk tatlı bir balık. Evet, şimdi bunu tartmıyoruz. Güzel minik bir arkadaşlar. Ağır dişi bir balık. Yavrumuzu gördüğünüz gibi şöyle elimize bir alalım.
Bakayım ona, bakabilir miyim?
Tabii ki de şöyle bir alayım elime, şöyle bir göstereyim sizlere. Çok tatlı bir balık. Birazdan suya iadesini yapacağız bunun. Gel aşkım.
Bakabilir miyim ona?
Tabii ki de.
Ay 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 gitti.
Güçlü bir balık.
Ver onu ver. Git gönder onu.
Sollayayım mı? Yollayayım mı?
Yani.
Hoppala. Evet arkadaşlar, çok tatlı.
Bayağı güzel bir.
Çok tatlı bir balık. Gerçekten de. Hani şöyle göstereyim son kez sizlere dişlerin ağzını. Şöyle hadi bakalım oğlum. 70 olsaydın alacaktı Ümmühan ablan seni ama.
Bir dahakine alacağım ama söyleyeyim.
Hadi bakalım. Hoppala. Gidemedi. Düzelecektir birazdan. Ve hoşça kal dostum. Ava devam. Dostlarım, bir av videosunun daha sonuna geldik. İlk aldığımız balık 54 santim. Sakaryalı dostlarıma ve Semih Kol abime selamlar olsun. İkinci aldığımız balık arkadaşlar biraz daha ufaktı. 46 santimdi doğru hatırlıyorsam. Fena bir balık değildi. Onu da saldık. Tabi bugün hani balıkla işimiz yok. Ve son aldığımız balıkta arkadaşlar Ümmühan'ın gözü kaldı, eşimin. Ama 70 santim iddiaya girdi. Lafı ağızdan çıkarılmışım.
Öyle olsun canım.
Fena bir balık değildi. Yaklaşık 2 kilo vardı bence. Belki de 2 kilodan hafif üstünde çünkü dişi bir balıktı. Bugün aldıklarımızın hepsi dişi balıklardı. Umarım bu videomuzu da beğenmeden geçmezsiniz dostlarım. Çünkü like'larınıza, yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.